Sigara zayıflatıyor muhabbeti doğru mu baba diyorsun da yani bana bir baksana. Bence yani sigara zayıflasa ben böyle mi olurdum? Sen mı geçiyorsun geçmiyor musun anlamıyorum ya. Bunun zamanı geldi mi arkadaşlar? Level C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Geldi mi? Dur bir. Aa, Sylas geldi. Bakalım 20-0 Irelia. Bence tryndamere geldi ya. Ha? Geldi ya, ne diyorsunuz? Ghost'la birlikte şöyle inceden. Daha önceden hiç Trine oynamamıştım. Panky Tryndamere'la tanışıyor. Neyse bu biraz daha güzele benziyor. 2 armor'a. Hadi bakayım. Genelde ben Irelia alınca Tryndamere'ler beni chat ya. Öngörüye gerek yok. Direkt Lost basın arkadaşlar. <laughs> R yerine Q'ye vermeyi unutma 11'de. Öyle bir mekanik mi var lan? Ne alaka? Aa ultiyi level 1 mi bırakıyorsun? Niye? Olayı ne? Olayı ne onun? Ha, CD düşmüyor demek ki ondan. <laughs> Hullbreaker mı alacağız peki? Ya ben niye burada bekledim ya? Aa, gözüktüm mü acaba? Omurga kıran. Dur bakalım. Şu level 1'imi bir bakalım. Aa, o da buradaymış. Demek bak adam da bize çakallık yaptı. Vay herif akıllı. Tamam, salacağız şeyi. Salacağız, bekleyelim wave üstüne gelsin. Ben adam yardım ediyor gibisinden düşünmüştüm de. Yardım etmiyormuş. Tamam, chill chill devam edelim. Ben canımı dolduracağım. Şu an şeyi yokken aslında bir tık öne çıkabilirim. Gel bir tane vurayım lan eşek. Hadi lan ananı. Minyon ölsün diye uğraştım da ölmedi ya. Slow push devam edelim. <laughs> Ne kadar gıcık lan bu Trine. Bence buna dive atarız ya. Ne fulliyorduk Q? Ulan W'su da yok var ya, free dive ya. Dur şu Trine'ların bana yaptığı hareketi yapayım ya. <laughs> Kokocuğum 10 tane abonelik. <laughs> She thinks I am base. Acaba base atsam daha mı iyiydi chat ya? E fullenmiyor ya, Q fulleniyordur. E'yi niye fulllesinler ki?
Ey!
Şu an ama bir gank'e ihtiyacım var ya. Çok sıkıntı.
Kaka bu çar ne ya?
Bir dedim bir Tryndamere'in tadına bakalım kaka.
Elo istiyoruz diyorsun ha, öyle mi?
Bir her adam bir de Irelia aldı ya. Tamam ben burada reset alacağım. Gank yemezsem reseti alacağız chat. Şurada olabilir.
Fatih abi koçluk yapsana bize.
Lan oğlum ben bilsem ben oynardım. Ne konuşuyorsun?
<laughs> Dua atardık ya kaka.
<laughs> He aynen öyle. Kaka bir VVS açsana Erodin diyelim.
<laughs> Seni de sardı mı parça?
<laughs> Dün bana zorla açtırdılar.
Yalnız güzel base aldık ha. 6 leveliz daha kolay kolay ölmeyiz. Tamam daha ben yani bu adama karşı kaybetmem çok zor ya. Şu Train'ların o bana yaptığı hareketi yapmak istiyorum ya. TF, TF DC mi lan? İnşallah hadi be hadi be, şans bizim yüzümüze mi gülecek? <laughs>
Son maçımda free win aldım ben de kaka. Ne diyorsun bu işe?
Bakalım o free win bize ne zaman gelecek? Bize de biraz free... Aha geliyorum. Gel gel alalım şurayı da.
<laughs> Adam yazmış nasıl random diyor. Link mi atıyorsun demiş. <laughs> Random atmak yerine.
İrelia nereye gitti lan? İrelia nereye gitti? Çar var ya şimdi. Oğlum keyifliymiş lan bu Trine. Hadi! <laughs> Git. Ignite'e gitti. Salam wave'i de kaybetti. Oh.
Bir tane daha.
Yes, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Red farkı aynen. Ultim de yoktu ya. Güzel oldu ya. Fena değil. Şekli şemali, Rek'Sai misali alttan üstten sağa sola bakan Keksai. Şuraya ben bir ward'umu koyayım. Tamam daha ben bu Irelia var ya mahvoldun Irelia. Bak burada freeze'i koyuyoruz arkadaşlar Vefat abim. Çile devam. Tak tak tak. İşte ha adam şeye gitmiş. Tamam adam pushla dedi. Ahri kızdı bize. Oğlum ben bu Trine'ı çok sevdim ha. Vallahi Tryndamere main olabilirim bir anda, onu söyleyeyim size chat. Ne diyorsun Trine? Abi Ezreal 5-0 mı? Sadece durup botta farm atsan Kai'Sa kötü mü olurdu be babacığım? Yani kötü mü olurdu durup orada farm atsaydın? TF top'a doğru yürüyordu, gördüm onu. Q'mu basayım ya. Bir ward'umu şuraya koyayım. Şöyle mid'e bir yürüyebilirim aslında. Orası ward. Abi yeter ya. Vallahi yeter be. Adamlar kazanacak ama oyunu muhtemelen. Ahri taşırsa taşır. Yoksa zor. İyi kuleyi de aldık. Base'de Gale Force. Trine var ya dümdüz ya Irelia'yı. Hani Ignite'ına rağmen bir de. Adamın öyle de bir şeyler yapıyor olabilmesi lazımdı ki. Ya Kai'Sa yetmedi mi oğlum ya? Ya yetmedi mi yani sence? Ben onu anlamadım.
Öldün öldün. <laughs> Ne güzel çağrı ya. <laughs> Sağ tık attım, öldü adam. <laughs> Bota mota benim mi yardım etmem lazım acaba? Nasıl sonunda öldü. İyi, güzel güzel, fena değil. Şu Herald'ı çıkınca hemen tek başıma alayım chat. Adam çaresizce durmak zorunda kaldı. Babak Trine'da kalın mı geldi ya İreli'ye? Bir tık. Bir tık kalın geldi. Ama Ghost'um yokken de pek de güçlü değilim ya. Bence. Böyle şu kamplar, kamp mamp da yok ki alalım ya. Red Med var mı? Ben geleyim.
Çara bak ya.
Oğlum bu çok fet. Kaç kaç. ETF ultisi aldık. Aa 11'de R'ye verdim. Ya oğlum niye hatırlatmadınız ya? Of! Ya nasıl R'ye veririz ya?
R'ye vermeyince bir şey değişiyor mu peki kaka? Hani süresi falan uzamıyor mu veya ne bileyim.
Ya bir şey olmuyormuş galiba ondan. Gözlerini kapatıp kulelere tıkla.
Ha, boş mu ondan?
Ya şeyi artmıyormuş galiba hani. Süresi artmıyormuş. Ya o kadar kötü değildir de vermesek daha iyiydi. Millet vermiyormuş. Nasıl veririz ya? Neye verecektik? Q'ya ve E'ye falan verecektik işte. Ultim yokken de böyle hareketler yapmam da çok sıkıntı ya. Bana E verdin mi? Tamam, ulti aldık. Bu güzel aslında. Ufak da olsa win bizim için. Kai'Sa'nın da durumu kötü ama hiç yoktan bir item falan almış ya. Tamam, exhaust da gitti. Ah be. Abi şu skill'leri sağa sola fırlatmayın ya. Hadi öldü. Çok zor ya. Vallahi zor oyun. Abi yani 3. Drake şey yapmak istedim ya. Hani alalım güçlüyüm yürüyeyim dedim ama hani her şeyi sağa sola attılar. Plan anladın mı? Plan milan kalmadı. Bak Irelia shutdown veriyor şimdi. Şunu bir tane pinkleyeyim, içimde kalacak yoksa ya. Abi oyuna yeni başladım, hiçbir şey bilmiyorum, ne önerirsin? Rol olarak mı? Ya böyle ben senin yerinde olsam Forset'i, ben de oyuna ilk başladığımda böyle bütün hani rolleri denedim. Baktım böyle işte en keyif aldığım hangisiyse onda devam ettim. Sen de öyle yap yani. Ya yok, oyunu silmesin. Çünkü bu oyunun yeni başladığın zaman keyifli geliyor. Yalan yok. Yeni başlayan için çok keyiflidir. Güzel. Bir anda baron mu? Bir anda baron mu?
Aha hadi hadi lan hadi lan aklı helal. Mi değil mi göreceğiz. Cyril de olur.
Ulan taşımak için ölümsüz çar alalım diyorsun, gene öldürüyorlar ha.
Vallahi sorma ya. Q'ya basınca crit ihtimali azalıyor ya baba, o yüzden çok basmamaya çalışıyorum. Fight'larda özellikle. Ha şurada TF gelirken basabilirdim gerçi, doğru diyorsun ama korktum ya. Şu an çok güçlüyüz ha. Şuraya ben bir de Cyril de alsam.
En basic'ten çok.
Fena yani şu an kaka durumumuz. Ezreal'a bir tane koydum daha demin. Adam neye uğradığını şaşırdı ya.
Kanka bir crit bir normal vuruyorsun lan hep.
Baron'a girsek aslında daha iyi olacaktı ama niye girmedik anlamadım. Baron'a girsek çok iyiydi ya. Şimdi onlar mı girecek? Hadi be crit at çarı. Bela oldu. <gasps> Ah çık çık. Beni de baitledi birader ya. Of. Bıraksaydı ne güzel var ya. Rogo ölüşü oldu harbiden ya. Abi her win bastığımda fitliyorsun. Loss bastığımda maçı taşıyorsun. <laughs> Yani adamlar öyle hızlı alırsa baronu sıkıntı. Ya yeter ana kule gibi ya. Helal lan. Ben var ya oyunu bitiririm ha. Vallahi oyun bitmiş olabilir. <laughs> Girsin bize. <coughs> Oh. Helal lan. Güzel, oradaki risk güzel oldu. Riski omuzladık. Payback'ini de aldık. Fena taşıdık ama değil mi Atilla Baba? Bak ne kadar 9K vurmuşum, oyunu taşıdım. <laughs> Ya canım bir Irelia çekiyor da bir tane Irelia positioning'ine bir türlü giremedik birader ya. Sağ tık yaparken nasıl zorlandım biliyor musun? Adam olana çok bile baba 9K vurmuşuz yani, anladın mı?